Sayın Alim Işık konuşacak. Kütahya Milletvekili, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 639 sıra sayılı kanun tasarısının 140. maddesinin değiştirilmesi amacıyla vermiş olduğumuz önerge hakkında söz aldım. Bu vesileyle Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, bu madde 2013 yılı 14 Mart tarihinde Yüce Meclis'in çıkardığı 6446 sayılı Elektrik Piyasası Kanunu'nun 15. maddesinin 3. fıkrasını değiştirmeyi öngören bir madde. Söz konusu kanunun yürürlükteki 3. fıkrası elektrik piyasası ile ilgili üretim ve dağıtım işlemlerinde <clears throat> gerekli denetimlerin yapılması amacıyla bakanlığı, elektrik piyasası EP ile ilgili EPDK'yı, kurumu ve DSİ'yi yetkili kılıyor. Ve yönetmelik çıkarmaya, hizmet almaya ve her türlü kontrolü, incelemeyi yapmaya bu kurumları yetkili kılmış. Şimdi torba yasa tasarısındaki gelen öneride devlet su işleri devre dışı bırakılıyor. Şimdi söz konusu maddenin ikinci fıkrasında devlet su işlerine şu görev verilmiş. Bu kanun ve su kullanım hakkı anlaşması çerçevesinde elektrik enerjisi üretmek maksadıyla yapılacak olan üretim tesislerinin su yapısıyla ilgili kısımları ile gerçek ve tüzel kişiler tarafından yapılacak baraj, gölet ve regülatör gibi su yapılarının inşasının inceleme ve denetimi DSİ tarafından yapılır diyor. Bu hüküm aynen kalıyor. Ama bununla ilgili yönetmelik çıkarma ve diğer işlemlerde DSİ'nin söz hakkı elinden alınıyor. Olmaz bu. Onun için devletin kurumlarıyla, onların anayasal görevleriyle oynamayalım. Önergemiz bunu düzeltmeye amaçlayan bir önerge. Ve kesinlikle devlet su işlerinin de içinde bulunacağı bu devlet kurumları tarafından yapılacak inceleme ve denetimlerde konusunda ihtisas sahibi olan kamu kurum ve kuruluşları ile üniversitelerden hizmet alabilmeyi öngören bir önerge. Dolayısıyla bununla ilgili her türlü düzenleme yetkisi de bunlarda olacaktır. Bir taraftan devlet su işlerinin inceleme ve denetim yetkisi kanunen yerinde duruyor. Diğer taraftan da 3. fıkrada devlet su işlerinin bu konuda yükümlülüğü elinden alıyorsunuz. O zaman bir yerde bir sıkıntı var. Şu anda HES'lerin denetimiyle ilgili bazı yandaş firmaların Yaptığı uygulamalardaki haksızlıkları devlet su işleri çıkartılacak yönetmelikle engellemek istiyor. Bunu devre dışı bırakarak yandaşlara rant sağlamayına burada amaçlanıyor. Bu doğru değil. Yüce Meclis'in bu işe alet edilmesi hiç doğru değil. Bunun düzeltilmesi amacıyla önergemiz verildi. Doğru, mantıklı ve makul bir önerge olduğunu düşünüyoruz. Bu vesileyle şu anda toplumun bizden beklediği ve gerçekten büyük kitlelerin acaba bizim de derdimize bir derman olunabilir mi diye kulağını buraya diktiği birkaç konuyu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu anda Tarım Bakanlığı'nın kullanmadığı bazı kadrolar dahil olmak üzere bu kadrolara atanmayı bekleyen ziraat mühendisleri, gıda mühendisleri, su ürünleri mühendisleri, balıkçılık teknolojisi mühendisleri ve veteriner hekimler buradan kadro tahsisi bekliyor. Bununla ilgili toplamda 20 bin kadronun tahsis edilmesini öngören bir teklifimiz, ek madde önerimiz olacak. Umarım Yüce Meclis bunu değerlendirecektir. Bu konuyu çözmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bu yılki üniversite yerleşim rakamlarına baktığınız zaman değerli milletvekilleri, bahsettiğim mesleklerdeki bölümler kontenjanlarını dolduramadı. Yani devletin iş kapısı yaratmadığı bir meslek artık taraftar bulmuyor. Çok sayıda bölüm, çok sayıda fakülte bu konuda sıkıntı çekiyor. Bunu çözmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Yine üniversite öğretim elemanlarının özlük haklarının iyileştirilmesi ilgili düzenleme acilen bu meclisten çıkması gerekiyor. Bu torba yasaya bunun da ilave edilmesinin yararlı olacağını düşünüyoruz. Bir başka öneri de sözleşmeli memurlara kadro verildi ve bu kadro verilmesiyle birlikte de 5 yıl o yerden yer değiştirmeme şartı getirildi. Hatırladığınız gibi şimdi birçok bu durumdaki memurun eş durumu ve hastalık nedenleri mazeretten dolayı bunun esnetilmesi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.